LinkedIn'de önemli hususlardan birisi de D M'ler. D M'ler doğrudan mesaj demek. Ekledik, çanları açtık vesaire ve yorumlar yaptık, yeteneklerine onay verdik. Bunlarla etkileşime girdik. Bir temaslar başladı. Hoşlarına gitti süreç. Ne oldu? Egolarını okşadık. İşte sıcak teması başlatabildik. Şimdi D M'e geçmemiz lazım. Ne demiştik? yüzde onu post atma. Tık diye yazıyorsun. Geliyor zaten. Postlar. Bunları LinkedIn'e koyma. Ve sonrasında da ne yapıyoruz arkadaşlar? LinkedIn'e koyduktan sonra bu kişilerle etkileşime giriyoruz. Bunları ekleyeceğimiz mekanizmayı bir sonraki videoda göstereceğim. Arama operatörlerini. Ama şimdi D M'lerden bu kişilerle nasıl doğal akışında bir satış gerçekleştirebiliriz? Ben bunu anlatırken aslında kişilerin çok özel verileri oluyor. Dosyalarda onları göstermek istemiyorum kendi D M örneklerimi ama en temelde şunu kullanıyorum. Mesela normal bir konuşmaya bir yere girdiğimdeki konuşmada nasıl yapıyorsam o şekilde yapıyorum. Bu da nasıl oluyor? Mesela kişiler, adam sanayici, fabrikası var işte. Ki ben, ben de ekli, görmüşüm, benim profilimi görmüş, şirket sayfamı takip ediyor ya da incelemiş, fark etmez, tıklıyorum. Mesela atıyorum bilmem ne makina. Ya diyorum Trump'ın politikaları sizin nasıl etkiliyor falan gibi. Normal. Herhangi bir dükkanı Ali Bey merhaba nasılsınız? İyi bayramlar dilerim falan. Bayramdan sonra yazıyor. Ya sizce Trump'ın bu politikaları ne olacak? Nasıl etkiliyor sizleri vesaire. Ya da günlük bir konuşma. İşleriniz yolunda mı? Nasıl gidiyor her şey? Piyasa durumu dalgalı mı gibi. Satış odaklı değil. Ben sigorta bırakayım bunu alın gibi değil. Çok uzun olmayan, üç yüz kelime karakteri geçmeyen sekiz on cüm-, kelimelik cümlelerle bu kişilere nasılsınız, iyi misiniz? Eğer erkekseniz kadınlara yazarken böyle acaba gibi ibareler kullanın. Acaba çok kibar bir kelime, sizi saldırgan görmüyorlar o zaman. Dolayısıyla bunlar üzerinden ilerleyin. Doğal bir konuşma akışı başlatıp ondan sonraki aşamada üç beş onlar da zaten konuşurlar. Konuştuktan sonra da ya sizinle gelecek hafta bir ufuk turu yapalım mı? Neler yapabiliriz? Sizin süreçlerinize nasıl katkı sunabilirim gibi. Ondan sonra tabii olur. Telefonunu alırsınız. Sekreteriniz ya da siz ararsınız. Toplantıyı koyarsınız. Google'dan bir takvim oluşturursunuz. Google Meet'ten. Atarsınız linki. Sonra da o günü ararsınız, toplantı günü. Nasıl gidiyor işler? İşte satışçının bir ağzı, iki kulağı vardır. İyi dinleyeceğiz. Az konuşacağız. Kişilere hangi sorunları yaşıyor? Acı noktaları ne? Daha önce sigorta hizmeti aldınız mı? Bunlarda ne tarz sorunlarla karşılaştınız? Sigorta temsilciniz size ulaştı mı? Ya da hastaneye gittiğinizde sigortanızla ilgili sıkıntı yaşadınız mı? Vesaire gibi. Onlara yönelik çözüm önerileri sunmanız lazım.
Onları da adım adım ama önce kendinize yarım saatlik bir görüşmede en az beş tane soru sorma sözü verin. Önce doğal konuşun. Kendinizden çok kısa bahsedin. Çünkü sor, oradaki satış anındaki konuşmacı siz değilsiniz. O konunun o ana objesi onlar, onların sorunları ve onların sorunlarına sizin bulabileceğiniz çözümler. Çünkü siz aslında ona hali hazırda bir hizmet tedarik eden kişiyle yer değiştirmeye çalışıyorsunuz. Sigorta hizmeti sunanla. Dolayısıyla onların sorunları ve acı noktalarına basa basa ilerlemeniz lazım. Ve ürünlerinizi, hizmetlerinizi etkili bir şekilde onlarla, rakibi kötüleyerek değil, bu satış görüşmelerinde asla yapılmaması gereken bir şeydir. Rakiple ilgili bir konu açıldığında ya da daha önceki hizmetleriyle ilgili bir konu açıldığında onları kötülemeyi asla yapmamalısınız. Böyle durumlarda aslında bir satranç gibidir bu olay. İlk konuşan kaybeder. Siz konuşmamayı, işte dinlemeyi tercih edin. Rakibi falan asla kötülemeyin. Sadece benim hizmetimde o öyle mi diye aslında bizim şunlar var, bunlar var gibi doğal konuşarak gitmenizde fayda var. Biz aslında öyle sorunlarla karşılaşan müşterilerimiz de oldu ama onlara şunları sunduk. Daha etkili sonuçlar aldığını gözlemledik gibi hususlarla ilerlemekte fayda var. Şimdiden hepinize D M'lerde de başarılar diliyorum.